Arkadaşım bana böyle bir şey almış. Yanında da böyle bir şey verdi. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani ne arkadaşlar bu? Bilmiyorum, böyle bir şey. Kırık galiba. Hiçbir fikrim yok. Ve e, böyle bir şey açacağız sizlerle birlikte. E, üzerinde Sonny Angel Hyperes figür yazıyor. Mini figür. Bunlar figür mü ne yani, anlamadım. Hiç araştırmadım da. E, ben şimdi istediklerimi göstereyim. Hmm. Ben istediklerimizi gösteriyorduk herhalde. Ben de hiç bilmedim için neyse. Ben burada ne seçenek var ki o zaman yani hiç fikrim yok. Ben buradan, ay bir dakika. Neyi seçti? Şunu istiyorum. Bu, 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 bu. Yani fare, bir dakika ismini söyleyeyim ben. Fare, zürafa, şu böyle kulağı inik tavşan, koala, koyun, normal uzun tavşan, bir de, bir de domuzcuk. Bir de panda. Bir de şu lion. Bir de şu duocuk, bir de bu. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Açalım. Aa, yırtıldı. Bir dakika, ben bunu araştırmalarıma göre böyle şey patlatılıyormuş bu. Ama ben yanlışlıkla açarken az önce yırttım. Şimdi altından mı patlatacağız? Nereden patlatacağımı bilmiyorum. Arkadaşım böyle bir şey verdi. Kart mı? Ne? Bilmiyorum. Şuradan ya da buradan bir yerden patlatacağız. Nasıl patlatılıyorsa patlatalım hadi. Sadece ne olduğunu sordum. O kadar. Böyle açılıyormuş. Onu öğrendim. Arkadaşıma sordum bu arada. Dedim ki bu nasıl açılıyor falan dedim. O da patlatıyorsun falan dedi. Yani sürpriz bir şeymiş. Aa, bana fare çıktı. Çok güzel. Maşallah, çok tatlı. Bu fare. Bakın. Bu ne? Şimdi bunu ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar böyle telefon bilgisayara falan yapışıyormuş. Böyle bir şey. Ama bu popolu ya. Ya ben bunu beğenmedim. Ya bunu arkadaşıma, bunu birine, bir arkadaşıma vereyim. Ben başka alayım. Evet. Bunu arkadaşıma vereyim. Ben bir tane böyle kap, poposu kapalı seriden alayım. Hadi ismini verdim. Sonny Angel. Evet. Bunu şimdi bir tane arkadaşıma hediye edeceğim. Çok akıllıyım.